Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 5. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılısını çözüyoruz. Hemen arkadaşlar birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki abaküste 697 milyon 87 bin 544 sayısı gösterilecektir. Buna göre boş çubuklara toplam kaç tane boncuk yerleştirilmelidir? Şimdi arkadaşlar öncelikle bu tarz sorularda birler basamağından başlayıp karşılarına yazınız. Bakın burada 4 olması gerekiyor. Burada onlar basamağında 4, yüzler basamağında 5 var, binler basamağında 7 var, 10 binler basamağında 8 var, 100 binler basamağında 0 var, milyonlar basamağında 7 var, 10 milyonlar basamağında 9 var, 100 milyonlar basamağında 6 var. Yani arkadaşlar bu altta yazdığımız sayı kadar boncuk yukarıda olacak. Şimdi burada 4 var, burada 1, 2, 3. O zaman buraya bir tane boncuk gelmesi gerekiyor. Şöyle 1 yazalım. Buraya bir tane gelmesi gerekiyor. Devam. Burada 4 yazıyor. Burada bir tane boncuk var. O zaman buraya 3 tane gelmesi lazım. Artı 3. Burada 5 yazıyor. Burada 2 tane boncuk var. O zaman buraya da 3 tane gelmesi gerekiyor. Artı 3. Devam. Burada 7 yazıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada sıkıntı yok. Gel buraya 8 yazıyor. Burada 1, 2, 3 tane var. O zaman buraya 5 tane gelecek. Artı 5. Buraya geldiniz 0, zaten boncuk yok. Geldik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zaten 7 tane. Burada da sıkıntı yok. 1, 2, 3, 4 tane ama burada 9 yazıyor. Buraya 5 tane boncuk gelecek. Devam edelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 6 yazıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada da sıkıntı yok. O zaman arkadaşlar toplamda 1, 3 daha 4, 4, 3 daha 7, 7, 5 daha 12, 12, 5 daha 17. Yani arkadaşlar 17 tane boncuk yerleştirilmeli ki bu sayıyı göstermiş olalım. Geldik ikinci soruya. 834 milyon 435 bin 791 sayısının birler bölüğü ile milyonlar bölüğü yer değiştirdiğinde oluşan sayıyı bulalım. Değerli arkadaşlar bu birler bölüğüydü. Evet, bu binler bölüğü. Bu da arkadaşlar milyonlar bölüğü olur. Ne diyor? Birler bölüğü ile milyonlar bölüğünü yer değiştir. O zaman bu buraya gelecek, bu da buraya gelecek. Düzeltelim. 791 başa geldi arkadaşlar. Ortada 435'e karışma. 834 de birler bölüğüne gitti. O zaman yeni sayımız arkadaşlar 791 milyon 435 bin 834 olur. Dedik, geçtik 3. soruya.
Evet değerli arkadaşlar, 86 milyon 367 bin 853 sayısının yüz binler basamağı ile yüzler basamağındaki rakamların basamak değerleri toplamını bulalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar yüz binler basamağı için bulalım. Yüz binler basamağı için bulalım. Bu birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Şimdi arkadaşlar yüz binler basamağında kaç varmış? 3. O zaman yanına sağdaki rakamlar kadar 0 koy. Bakın kaç tane var sağında? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 0 koy. Ha, o zaman ne oldu? 300 bin. Şöyle de yapabilirdiniz arkadaşlar. 100 binler basamağında 3 var ya. 100 binle çarp 300 bin. Burası böyle. Geldik yüzler basamağındakinin basamak değerine arkadaşlar. Yüzler basamağında 8 var. 8'i de 100 ile çarparsanız 800 olur. Ne diyor? Bunların toplamını bulalım. 300 bin ile arkadaşlar 800'ü topluyoruz. Toplayalım. 0, 0, 8, 0, 0, 3. Yani 300.800 olur. Bu kadar basit. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdaki sayıların okunuşunu yazalım arkadaşlar. Önce bunların okunuşu yapacağız. Sonra da okunuşları verilen sayıları yazacağız. Hemen bakalım arkadaşlar. Okunuşu nasıl yazıyoruz? Bölüklerden yararlanıyoruz. Önce bir bölüklerini belirtelim. Bölükleri de arkadaşlar sağdan sola doğru mutlaka gidin. Üçer üçer gidin. Hemen sağdan sola doğru gidelim. Bu birler bölüğü. Bu binler bölüğü arkadaşlar. Bu da milyonlar bölüğü. Şimdi sayıları okunuşunu yazarken normal böyle yazıyoruz. Bakın milyonlar bölüğünde kaç var? 965. Yaz bakalım. 965. Bakın milyonlar bölüğünde bunu yazdıktan sonra ne yazıyorsunuz? Milyon. Bakın 965 milyon. Sonra 480 yazıyorsunuz. 480. Hangi bölük? 1000. Bakın 480 bin. Sonra da arkadaşlar evet 500 513. Bu kadar. Şu bölüklere dikkat edin arkadaşlar. Bölükleri belirledikten sonra bakın 965 milyon 480 bin 513 bitti. Gel bakalım buraya yine bölüklerden yararlanıyoruz. Bu birinci bölüğümüz, bu ikinci bölüğümüz, bu da üçüncü bölüğümüz. Arkadaşlar buraya 1000 yazacağız şu araya. Bakın şu araya 1000 yazacağız. Şu araya ise milyon yazacağız. Bu kadar basit. 75 75 Milyon. Tamam gel. Bakın 0 0 6 demek 6 demek. 6 bin. 0 63 de arkadaşlar 63 demek. 63. Bitti. Bakın şu bölüklere dikkat ettikten sonra soruyu çözersiniz. Devam edelim. 700 okunuşu verilen sayıları yazacağız bu sefer. Yine arkadaşlar bölüklerden yararlanıyoruz. Önce bir bölüklerimizin isimlerini belirtiyoruz. Bakın milyonu çiz. Burada da bini çiz. Sonra ne yapacağız? Sonra arkadaşlar şöyle 9 tane çizgi çekin. 1, 2, 3. Üçer üçer de ayırın. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bakın 9 tane çizgi çektik. Bu milyonlar bölüğü oluyor. Bu binler bölüğü, bu da birler bölüğü. Şimdi milyondan önce ne var? 740. O zaman 740'ı yaz. Binler bölüğüne geldik. Bakın binler bölüğünde kaç var? 65. Buraya 65'i nasıl yazarım? 0,65 diye yazarım. Devam. Sonra birler bölüğünde 94 var. 94'ü de 0,94 diye yazarım. Sayımızı düzeltirsek arkadaşlar 740 milyon 65 bin 94 olur. Bu kadar basit. Gel buna 90 milyon 5007. Hemen şu milyonla bini işaretle. Yine 9 tane çizgi çek. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şu birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Şimdi milyondan önce ne var arkadaşım? 90 var. 90'ı buraya şöyle yazarım. Başına 0 koymaya gerek yok. Sonlarda olunca 0 koyuyoruz. Aralarda olunca 0 koyuyoruz. Ama şu milyonlar bölüğünde en solda 0 koymana gerek yok. 90 milyon. Sonra 5000. Bakın binler bölüğünde 5 yazacağız. 0, 0, 5 yazarız. Birler bölüğünde ise 7 var. Onu da 0, 0, 7 diye yazarsınız arkadaşlar. Bu sayıyı da düzeltecek olursak şöyle 90 milyon 5007 olur. Bu kadar basit. Evet, geldik 5. soruya. 5. sorumuzda arkadaşlar biraz zihnimizi yoracağız. Hemen kırmızı rengimizi alalım. 4, 7, 0, 8, 5, 3 rakamları kullanılarak yazılabilen rakamları farklı 6 basamaklı. Bakın rakamları farklı. 6 basamaklı en küçük tek doğal sayı kaçtır? Şimdi bir kere şu tek şartını unut. En küçük dediği zaman şöyle hemen yazalım arkadaşlar. 6 basamaklı olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi en küçük dediği için en başa en küçük rakamı yazacağım. 0'ı yazamam. 0 yazarsam 5 basamaklı olur. O zaman 3'ten başlayacağım. Şimdi 3'ü yazdınız.
Sonra kullandık. Keşke çizmeseydim. Diğerinde de kullanacağız. Neyse 3. 3'ü yazdık. Sonra 0. Bakın 0. Sonra 4. Devam edelim. 3, 0, 4 kullandık. 5 var. 5 var. 7, 8 yazarsam, 7, 8 arkadaşlar yazarsam çift olur. O zaman 8, 7 yazacağım. Mantığı anladınız mı? En sona gidiyoruz arkadaşlar. Son iki kısımda eğer şartımızı sağlamazsa o ikisini değiştiriyoruz. Normalde en küçük diye sorsaydı buraya 7, 8 diye yazacaktık. Ama tek dediği için ne yapıyoruz? Şu 8 ile 7'yi yer değiştiriyoruz ki teklik şartını sağlasın. İşte bu sayımız oluşur. Gel bakalım buraya, rakamları farklı. 5 basamak demiş bu sefer. 1, 2, 3, 4, 5. En büyük çift doğal sayı. En büyük çift. Şimdi burada en büyük dediği için başa en büyük rakamı yazacağım. Bakın 8'i yazdım. Sonra arkadaşlar 7'yi yazdım. Sonra 5'i yazarım. Sonra 4'ü yazarım arkadaşlar. Şimdi 8, 7, 5, 4. Normalde buraya 3 yazmam lazım. Ama çift dediği için 3'ü yazmayıp 0'ı yazıyorum. İşte arkadaşlar sayımızı bulmuş oluyoruz. Geldik 6. soruya arkadaşlar. Bir örüntü sorusu. Evet, örüntü sorusu. Birinci adımda şöyle 3 tane kare kullanmış. İkinci adımda 4 tane. Üçüncü adımda 5 tane kullanmış. Böyle böyle gidiyor. Şeklinde devam eden örüntünün 8. adımında kaç tane kare kullanılır? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda öncelikle şekil örüntüsünü sayı örüntüsüne çevirin. Bunda nasıl yapıyoruz? Tabii ki kaç tane birim kullanmışsa onları yazıyoruz. Bakın birinci adımda 3 tane. İkinci adımda 4 tane. Üçüncü adımda 5 tane. Demek ki 1 1 artıyor. O zaman şöyle yapalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. adımda kaç tane kare kullanılmış arkadaşlar? Bu 8. adımda 10 tane kare kullanılmış olur. Evet, 7. soruda çıkarma işlemi ve çarpma işlemi var arkadaşlar. Verilmeyen harfler var. Bunları bulacağız. Daha doğrusu verilmeyen rakamlar var. Bunları bulacağız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi çıkarma işleminde 5'ten hangi rakamı çıkarsanız 9 olur diye düşündüğüm zaman hiçbir rakam sağlamaz değil mi? O zaman kesin buradan bir onluk almışızdır. Şimdi onluk aldığımızda 15 daha 15. 15'ten hangi rakam çıkarsanız 9 olur? 6'yı. O zaman arkadaşlar şu C 6 olur.
Koyu renkte yazsak daha güzel olur. Şu C 6 olur arkadaşlar. Devam. Şimdi hangi rakamdan 3'ü çıkarsak 9 olur? Hiçbir rakam yok. O zaman burada da kesinlikle bir onluk almışızdır. Şurada 1 kalacak. Bakın 2 gitti. Şurada 1 kalacak. Buradan bir onluk almışız. Az önce de buradan bir onluk buraya almıştık. O zaman hangi sayıdan 3'ü çıkarsak 9 olur? 12 değil mi? Şimdi burada 12 olması lazım. Burada 2 kalması lazım ki 12 olsun. O zaman şu B 3 oluyor. Ha. B 3 oldu. Az önce buraya bir onluk almıştık. 2 kalmış. 12'den 3 çıkarsanız 9. Tamam, burası da oldu. Gel buraya. Şimdi 1'den 5 çıkmaz zaten. Bir onluk kesin alacağız. Buradan alacağız. Burada 6 kalacak arkadaşlar. 11'den 5'i çıkarsanız 6 olur. Güzel. Devam et. 6'dan hangi rakam çıkarsanız 4 olur? 2'yi. Şimdi o zaman A'mız 2 oldu arkadaşlar. B'miz 3 oldu. C'miz 6 oldu. Burası tamam. Gel buraya. Şimdi bu sayı ile 26'yı çarpmışız. Şöyle bir işlem gelmiş. Değerli arkadaşlar, burada bakın kritik yer şurası. 178 aslında ne demek? 2 ile şu sayıyı çarpınca 178 olur değil mi? Çünkü 6 ile şu sayıyı çarpınca burasını verir. 2 ile şu sayıyı çarpınca da şurasını verir. O zaman 2 ile bir şeyi çarpmışız, 178 olmuş. O sayıyı bulmak için hemen şurada 178'i 2'ye bölelim. 1'de yok, 17'de 2, 8 kere olur. 8 kere 2 16. Çıkarttınız 1, 0, 8 aşağı taş, 18'de 2, 9 kere 9 kere 2 18 bitti. Demek ki arkadaşlar bu sayımız 89'muş. 9'u yazmış. E'miz 8 olur. Bitti. Harfimizi bulduk ama E 8 olur. Ama biz yine de şu boşlukları da dolduralım. 6 kere 9 54, 4'ü yazdım. Elde var 5. 6 kere 8 48, 5 daha 53. Bitti. Gel buraya. 4'ü aynen yazarsınız. 3 8 daha 11. Elde var 1. 5 7 daha 12. 1 daha 13. Yine elde var 1. 1 1 daha 2. 2314 olur. Evet, geldik 8. soruya. Bir problem sorusu arkadaşlar. Bir kırtasiyeci 12 tanesini 180 TL aldığı kalemlerin tanesini 17 TL'ye satmaktadır. Buna göre bu kırtasiyecinin 60 TL kar etmesi için kaç tane kalem satması gerektiğini bulalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle kalemlerin tanesini kaç TL almış onu bulalım. 12 tanesini 180 TL aldığı için Hemen şöyle 180'i 12'ye bölelim. 1'de yok, 18'de 1 kere, 1 kere 12, 12 çıkarttınız 6, 0. 6'da olmadığı için 0 aşağı taşı, 60'da 12 arkadaşlar. 5 kere 5 kere 12 60, 0, 0. Demek ki arkadaşlar kalemlerin tanesini 15 TL'ye almış. Bakın alış 15. Ne kadarı satıyor arkadaşlar? 17 TL. Demek ki kalem başına, bakın kalem başına 2 TL kar ediyor değil mi? Kalem başına 2 TL kar ediyor. 60 TL kar etmesi için 60'ı 2'ye bölersiniz. 6'da 2 3 kere 3 kere 2 6 çıkarttınız 0. Şu 0'ı da hop buraya getir. Ha, demek ki 30 tane kalem alırsa arkadaşlar, 30 tane kalem daha doğrusu satarsa, 30 tane kalem satarsa 60 TL kar etmiş olur. Evet değerli arkadaşlar, geldik 9. sorumuza. Mehmet Bey bir teknoloji marketinden 5976 TL bilgisayar ve 2395 TL akıllı telefon almıştır. Buna göre Mehmet Bey'in toplam ödediği miktarın tahmini ve gerçek sonuçları arasındaki farkı bulalım. Evet, şimdi arkadaşlar tahmini sonuçta yuvarlama yapıyoruz. Gerçek sonuçta zaten normal toplama yapıyoruz. Şimdi farklı bir renk alayım hemen. Arkadaşlar 5976 ve 2395 TL'lik alışverişler yapmış değil mi? Şu 5976'yı ben en yakın binliğe yuvarlarsam ne olur arkadaşlar? 6000 TL olur değil mi? 6000'e çok yakın. Bunu 6000 alalım. Şu 2395'i de en yakın binliğe yuvarlarsam çok tahminden uzaklaşmış olurum. O zaman en yakın yüzlüğe yuvarlayacağım. O zaman burada da 2400 olur. Şimdi burası 6000'e yakın olduğu için arkadaşlar 6000'e yuvarladım. Burada ise binliğe uzak olduğu için en yakın yüzlüğe yuvarladım 2400. Bunları topla. Topla. 0, 0, 4, 8. 8400 TL tahmini ödemiş. Gerçek miktarı bulalım. 5976 artı 2395. 6, 5 daha 11, elde var 1. 7, 9 daha 16. Bir de eldeydi 17. Bunu kullandık. Yine elde oluştu. 1, 9 daha 10, 3 de burada 13. Elde var 1. Bunu kullandık. 1, 5 daha 6, 2 daha 8. 8371. Bakın tahmini sonuç, gerçek sonuç arasındaki farkı istiyor. Büyük olandan küçük olanı çıkar. 8400'den 8371'i çıkaralım. Sıfırdan 1 çıkmaz. Komşuya gittiniz. Komşuda olmadığı için diğer komşuya gittiniz. Şu 4, 3 oldu.
Buraya 10'luğu aldınız. Şu 0'da 9 oldu arkadaşlar. Şimdi 10'dan 1 çıkar 9. 9'dan 7 çıkar 2. 3'ten 3 çıkar 0. 8'den 8 çıkar 0. Demek ki arkadaşlar tahmini sonuçla gerçek sonuç arasındaki fark 29 TL oluyormuş. Dedik geldik son sorumuza. Son sorumuz arkadaşlar üslü ifadelerde işlemlerle ilgili ama işlem önceliğini kullanmamız gerekiyor. Şimdi işlem önceliğinde bir kere şunu hatırlayalım. Ü, P, Ç, T. Yani önce üslü olanı yapıyoruz. Sonra parantezi yapıyoruz. Sonra çarpma, bölme yapıyoruz. Sonra toplama, çıkarma yapıyoruz. O zaman buraya gelecek olursak ne yapıyoruz? Bakın önce üslüleri hesaplıyoruz. 4'ün küpü neydi arkadaşlar? Bakın 4'ün küpü demek 4 çarpı 4 çarpı 4 demek. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. Demek ki şu 64 oluyormuş. Aynen yaz. Bölü 2'ye karışma. Üstü değil çünkü. Artı. 5'in küpü de arkadaşlar. 5'in küpü de 5 çarpı 5 çarpı 5 demek. 5 kere 5 25. 25 kere 5 125 olur. Aynen yaz. Şimdi ne oldu? Bölme var, toplama var. Hangisini önce yapacağız? Tabii ki bölmeyi yapacağız. 64'ü 2'ye bölerseniz arkadaşlar 32 bulursunuz. Artı 125. Hemen 125 ile 32'yi toplayalım. 2 5 daha 7, 2 3 daha 5, bir de burada 157. Bakın bu 157 oluyor. Güzel. Gel buraya. Bakın parantez var, bölme var, çarpma var. Önce nereye yapacağız? Parantezi yapacağız. Parantezin içinde de üslü var. Üslüyü mü yapacağız, bölmeyi mi yapacağız? Tabii ki üslü yapacağız. 3'ün küpü arkadaşlar. 3'ün küpü 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 3 kere 3 9. 9 kere 3 27 olur. Parantez içinde 27 yazdım. Bölü 9. Parantezi kapat. Çarpı. Az önce bunu unutmuşuz. Üstü buradakini de düzelteceğiz arkadaşlar. Üstü olduğu için. 2'nin küpü de 8 olur. Çünkü 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 gelir. Düzelttik. Şimdi parantez var, bölme var, çarpma var. Ne yapacağız? Parantezin içini yapacağız. 27'yi 9'a böl 3 çarpı 8. 3 çarpı 8 de 24 bulunur. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde 5. sınıf 1. dönem 1. matematik yazılısını çözdük. İnşallah sınavdan 100 alırsınız. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız hemen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, güzel yorumları yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.